Merhaba sevgili gençler, hoş geldiniz. Bilgi Sarmal Yayınlarından İntegral yeni video serimiz arkadaşlar. İntegralde diferansiyel kavramı, integral özellikleri, değişken değiştirme, belirli integral, integralde alan bütün konuları size ayrıntılı, net bir şekilde izah edeceğim, anlatacağım. Üniversite sınavlarında ortalama her yıl 4-5 soru soruluyor. Şimdiden başarılar diliyorum. Şimdi integral özellikleri. Y eşittir fx fonksiyonunun türevi dy bölü dx f türev x'tir. Malumunuz türevin tersi integraldir arkadaşlar. Dolayısıyla burada da türev konusunu iyicene bir hatırlayalım. Dy bölü dx'i içler dışlar çarpımı yaptığımızda dy eşittir f türev x dx, yani x fonksiyonu x'e göre diferansiyelini almak demektir arkadaşlar. Peki fx fonksiyonu fx'in belirsiz integrali denir. Yani integral fx dx fx artı c şeklinde gösterilir. Yani nedir? Fx'in türevi f büyük x. Buradan da yine f büyük harfle göstermiş. Buranın türevi de arkadaşlar burayı veriyor. Bakın burada diyor ki integrali aldığınızda fx oluyor. Bunun türevi de aynı zamanda şu integralin içeridekini vermesi gerekiyor. Evet, şimdi bunları sorular üzerinde detaylı bir şekilde inceleyelim. Şimdi diferansiyel demek türev demektir arkadaşlar. Dy alıyorum, türevini alıyorum. 2x türevi hatırlıyorsunuz, 2 başa düşer, 1 azalır. Artı 7. Neye göre türev aldık? X'e göre aldık. Demek ki bu y fonksiyonun diferansiyeli demek o da eşittir 2x artı 7 dx olur. Doğru cevabımız C seçeneği. Çok kolay bir konu. Detaylı bir şekilde size izah edeceğim. Bunları güzelce takip etmenizde fayda var. Şimdi bakın. Diferansiyel demek türev demektir. 3 x kare dx bölü x kare. X kareler sadeleşti. Bunlar birbirini götürdü arkadaşlar. Şöyle bunlar sadeleşti. O da ne oldu? 3 dx oldu. Doğru cevabımız C seçeneği. Devam ediyorum. Şimdi integral dx ifadesinde. Şimdi burada 1 vardır. Neyin türevi 1'dir? Şimdi kuralları şu anda daha öğrenmedik. Şimdi neyin türevi 1'dir arkadaşlar? Tabii ki x'in türevi 1'dir. Burada sadece integral olunca arkadaşlar bir c sayısı, sabit sayısı geliyor. Ona da dikkatinizi çekin. Buranın türevini aldığınızda x'in katsayısı 1'dir. Buradaki biraz önceki tanıma göre veriyoruz arkadaşlar.
İfadesinin eşiti nedir? Şimdi bakın formülleri bilmiyoruz. İntegral alma kurallarını bilmediğimiz için neyin türevi 4x küptür? Neyin türevi? X küp olmaz. Dördüncü dereceden olacak ki 4 başa düşsün. Hatırlayalım. 4 x küp oldu. Evet, doğru cevap D seçeneğidir diyoruz arkadaşlar. Neyin türevi 4x küptür? Konumuz bu. Neyin türevi 1 bölü 4'tür? Türevi aldığımızda hangisinin cevabı 1 bölü 4 çıkar? Bakın bunun türevi 1 bölü 4. Bunların türevi bu şekilde 1 bölü 4 olmadığından dolayı doğru cevabımız C seçeneğidir. Yine neyin türevi 1 bölü 2 kök x'tir? Hatırlayan türev anlatırken kök x'in türevini aldığımızda şöyle demiştik. X üzeri 1 bölü 2. Bunun türevini aldığımızda 1 bölü 2 başa düşer ve üzeri 1 azalır. Şimdi 1 bölü 2'den 1 azalttığımızda ne çıkar? 1 bölü 2 x üzeri eksi 1 bölü 2 olur mu? Eğer eksi demek ters çevirmek demektir. O zaman 1 bölü 2 kök x olur. X üzeri 1 bölü 2 aşağıda gidecek. Demek ki kök x'in türevi olduğu bu aşikardır. O da doğru cevabımız arkadaşlar E seçeneği diyoruz. Neyin türevi 1 bölü 2 kök x'tir arkadaşlar. Bunu da şıklardan düşünebilirsiniz. Yine türevi 1 bölü x kare olan. Bakın bu x üzeri eksi 1'dir. Bunun türevini aldığımda eksi 1 başa düşer, üzeri 1 azalır. Demek ki eksilisi olması lazım. Demek ki eksilisi. O da hangi şıkta var? D şıkkında eksilisi var. Bakın yapalım. Eksi x üzeri eksi 1. Türevi eksi 1 başa düşer. Artı olur burası. X üzeri eksi 2 olur. Yani o da eşittir 1 bölü x kare diyoruz. Dolayısıyla doğru cevabımız D seçeneği. Arkadaşlar kuralları anlattıktan sonra bunları böyle şıklardan gitmiyoruz ki kurallarımız geldi. Şimdi sabit sayı varsa dışarıya alıyoruz. F artı G'nin integrali ayrı ayrı integrallerini alabilirsiniz. Bakın D integral ve diferansiyel arka arkaya gelirse dfx demek türevini almak demektir. Türevle nasıl ki f fonksiyonuyla f'nin tersi işleme tabi tutulduğunda bileşke fonksiyonda x'e eşit oluyorsa aynı şekilde burada da türevle bu gidiyor arkadaşlar, direkt fx kalıyor. Yalnız şuna dikkatinizi çekmek istiyorum. İntegral en son alındığı için c sayısı gelecektir. Yine burada da en son diferansiyel alınır. Önce integral alıyoruz, sonra diferansiyel. Bakın d integrali götürdü, dx dx'i götürdü. O da fx oldu. Burada c gelmemesinin sebebi en son türev alındığı için.
Yine burada da neyin türevi bakın. X artı c'dir. Diferansiyelle bu gider, integral gider, x kalır. O da artı c geliyor. Şimdi geldik birinci en önemli integral alma yöntemi. Üstünü 1 arttırıyoruz. Türevdeki gibi azaltmıyoruz. Aynı sayıya bölüyoruz. Türevde çarpı, türevin tam tersi. Türevde nasıldı? X küp 3'ü başa getiriyorduk ve 1 azaltıyorduk. Burada ise şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Üstünü 1 artırıyoruz ve bölü çarpma değil de bölü olarak yazıyoruz. Önce artırıyoruz, sonra bölü olarak yazıyoruz. Şimdi bunlarla ilgili örneklerimize yapalım. Peki geldik 8. soru. Değerli ve çok kıymetli arkadaşlar. Toplam ve fark halinde ayrı ayrı integral alınabilir. Doğru. Ama maalesef çarpmada böyle bir şey yapma yetkisine sahip değiliz. Çarpma yok. Sadece ve sadece toplama ve çıkarmada yapabilirsiniz bu işlemi. Toplama olursa yapabilirsiniz, çıkarma. Bölmede de yapamazsınız. Böyle bir şey yok. Bu logaritma değil ki eksi bölme eksiye dönüşsün. Dolayısıyla bizim cevabımız yalnız A seçeneği. Geldik 9. soruya arkadaşlar. İntegral biraz önce öğrendik. İntegral alma kurallarında üstünü 1 arttırıyoruz. X üzeri 2 artı 1 aşağıya 2 artı 1 yazıyoruz. Artı. Burada x üzeri 1'dir. 1 artı 1 bölü 1 artı 1 yazıyoruz. Artı 3. Burada x üzeri 0 var arkadaşlar. X üzeri 0'ı 1 artırıyoruz. Bölü 0 artı 1. En sonunda da artı c koyuyoruz. Peki bunun düzenlenmiş hali nedir? Düzenlenmiş hali 6x küp bölü 3 artı 2x kare bölü 2 artı 3x bölü 1 artı c. Daha da düzenlersek arkadaşlar 2x küp artı x kare artı 3x artı c oldu. Bu da 9. sorunun cevabının B olduğunu bize veriyor arkadaşlar. Hemen hiç vakit kaybı yapmadan 10. sorudayız. Sevgili gençler, değerli arkadaşlar, bunu ayrı ayrı yazıyorsunuz. 3x küp x kare ayırıyoruz. Eksi 4 bölü x kare. Hiçbir zaman paydada integral almıyorsunuz. Bunu da düzenlenmiş hali x kare yukarıya geldiğimizde eksi olarak gelir, x üzeri 1 kalır. Eksi 4 çarpı x üzeri eksi 2 dx oldu. Şimdi integral nasıl alınır? Üstünü 1 artırıyoruz arkadaşlar. Şöyle ki 3x üzeri 1 artırırsanız 2 bölü 2. Aynısını aşağı yazıyoruz. Eksi. Üzerini 1 artırıyoruz. Eksi 1 olur. 1 artırırsanız bölü eksi 1 artı c.
Bunu da düzenlenmiş hali ben buraya yazıyorum. 3x kare bölü 2. Eksinin eksiye bölümü. Bakın burada eksi var. Şurada da eksi var. Eksinin eksiye bölümü artı olur. X üzeri eksi 1 aşağıya x olarak gider. O da artı c olur. 10. sorumuzun cevabı D şıkkı olmuş olur canlar. Evet. Bu video serisinin devamı gelecek. Takipte kalın. Beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Arkadaşlarınıza da tavsiye ederseniz şimdiden desteğiniz için teşekkür ediyorum. Anlamadığınız bir nokta olursa lütfen yazabilirsiniz. Ayrıntılı ben size açıklama yaparım. Kök x ayırıyoruz arkadaşlar bunları. 3x artı 1 bölü 3. dereceden x'i yazıyoruz. Gerisi arkadaşlar üslü sayılardaki yaptığımız işlemler olacak. Yani bunları düzenleme yapıyoruz. Nasıl düzenleme yapıyoruz arkadaşlar? Şöyle ki x üzeri 1 bölü 2 olarak yazıyorsunuz burayı. Burayı da x üzeri 1 bölü 3 artı 1 bölü x üzeri 1 bölü 3 yazabiliriz. Bunları yukarıya götüreceğiz. Şöyle ki integral 1 bölü 2'den 1 bölü 3'ü çıkartın. Ben uzatmayayım. 1 bölü 2'den 1 bölü 3 çıkarsa 1 bölü 6 kalır. Artı x üzeri eksi 1 bölü 3 dx olur. Arkadaşlar bunu üstünü 1 artırıyoruz. 1 artırmak demek x üzeri 1 eklerseniz 7 bölü 6. 7 bölü 6 oldu. Bölü 7 bölü 6 demek 6 bölü 7 ile aynı şey demek. Bunu 1 arttırırsanız x üzeri 2 bölü 3 olur. Bölü 2 bölü 3 demek 3 bölü 2 ile aynı şeydir arkadaşlar. Ters çevirip çarpabilirsiniz. Doğru cevabımız arkadaşlar D seçeneği oluyor. Ve bu şekilde demek ki ayırıyoruz ve yukarıya götürdükten sonra üstlerine 1 ekleyip aynı sayıya bölüyoruz. Geldik 12. soruya. Burada dikkatinizi çekmek istediğim bir nokta var. DA, A değişkenine göre integre ediyoruz arkadaşlar. O zaman bu sabit bir sayıymış gibi düşünüyorsunuz. Yani burada sabit sayılarda integral aldığımızda yanına bir x geliyordu. Mesela hatırlatayım size. İntegral 5 olursa neyin türevi 5'tir? 5x artı c diyorduk. Yani burada sabit sayı olunca o zaman biz bunu şöyle diyoruz. 3x kare a diyoruz. A'ya göre integre ettiğimiz için. Geldik buraya. Bunu bir artırıyoruz arkadaşlar. Aynı sayıya bölüyoruz. 3 artı 1 4. 4'ler gider. Ben kısa keseyim burayı. X a üzeri 4 oldu. 4'ler gitti. Eksi. Burada 1 var. 1'i 1 arttırdığımızda 2 gelir arkadaşlar. Burada da 2'ler gider. X a kare oldu.
Yine bu sabit sayı olduğu için 3a artı c olmuş oluyor. Bu hangi şıkta var? Bakın burada aynı şekilde verilmiş. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Geldim 13. soru ve bu videonun son sorusu. Bu ilk video biraz daha böyle bir kısa tuttum arkadaşlar. Sonraki videolarda daha ayrıntılı, daha üniversite sınavında çıkmış sorularda size çözeceğim. Şimdi burada şöyle demiştik. Buranın türevi burayı veriyor arkadaşlar. O zaman fx eşittir. Türevini alıyorum. 3x kare eksi 4x artı 1. Bakın buranın türevini aldığımda buraya eşit. Şimdi f0 1'dir diyor. Hemen yazıyorum yerine. 0 yazdığımda 1 çıkar. Bu ifade doğrudur. Her x reel sayısı için fonksiyon artandır diyor. Değerli ve çok kıymetli arkadaşlar, bu fonksiyonun artan olabilmesini türevine bağlı. Türevi hatırlayalım. Bunun türevini aldığımızda f türevi x eşittir 6x eksi 4. 0'a eşitlediğimizde x eşittir 2 bölü 3 çıkar canlarım. Bunu da tabloda gösterdiğimizde 2 bölü 3, burası artı ve burası eksi. Demek ki burası azalan, burası da artan. Bazı yerlerde azalan, bazı yerlerde artandır. 2 bölü 3'e kadar azalan, 2 bölü 3'ten sonra da artandır. 1'e 1 noktasında yerel ekstremum. Bu ekstremum noktası 2 bölü 3 olur. Çünkü türevini 0 yapan ekstremum noktasıdır. Onu da size hatırlatayım. Bu da yanlış. 13. sorunun cevabı A seçeneğidir. Canlarım, bir sonraki integral videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Takipte kalın.